Fırat Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu Oxford Üniversitesi tarafından Oxford Test of English olarak akredite edildi. Bu akredita- akreditasyonla Fırat Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu yedisi üniversite olmak üzere Türkiye'deki on sekiz sınav merkezinden biri olma özelliğini kazandı.
Fırat Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu, Oxford Üniversitesi tarafından Oxford Test of English olarak akredite edildi. Bu akreditasyonla Fırat Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu yedisi üniversite olmak üzere Türkiye'deki on sekiz sınav merkezinden biri olma özelliğini kazandı. O F T E bilgisayar uyarlamalı bir test olup sınava katılanların İngilizce dil becerilerini ölçebilen ve C E F R, A iki, B bir ve B iki seviyelerine göre sonuçları değerlendiren bir sınav uygulamasıdır. Sınav sonuçları ömür boyu geçerlidir ve dünya çapında tanınmaktadır. O F T E yirmi beş ayrı ülkede dört yüze yakın kurum tarafından tanınırlığı olan ve Oxford Üniversitesi tarafından sertifikalandırılan tek sınavdır. O F T E ayrıca otuz beş binden fazla uluslararası öğrenciye dünyanın en iyi üniversitelerinden bazılarında eğitim için bir yol sağlayan üniversitelerden oluşan ve uluslararası yükseköğretim yeterlilik ve servis sağlayıcısı olan N C U K tarafından tanınmaktadır.